Evet arkadaşlar, bu videomuzda size bir Excel dosyanızda sayfa düzenini ayarlamayı göstereceğiz. Bunun için açtığınız Excel dosyasında şunu bilmeniz gerekiyor. Görünüm e, kısmına gelmeniz gerekiyor. Görünüm menüsüne. Orada normalde bir dosya normal, default olarak normal e, ayarıyla e, açılır. Siz bunu sayfa sonu ön izleme yaptığınız anda gördüğünüz gibi sayfa bir ve sayfanın büyüklüğünü göstermektedir. Şimdi aynı şeyi hesaplarda yapalım. Gördüğünüz gibi sayfa on yazıyor. Hemen tekrar sayfa bire gidelim. Şurada gördüğünüz gibi sayfa birin içeriği görünmektedir. Siz bu sayfanın şu kısmına kadarını almak istiyorum, boyutunu da şu şekilde yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama sayfa sonu ön izlemeden bu ayarları kendiniz yapabilirsiniz. Diğer bir menü ise sayfa düzenidir. Sayfa düzeninde gördüğünüz gibi <coughs> tekrar büyüklükleri sayfa ön izleme gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sayfa düzeninin ana farkı üst kısmın ve yan kısımların santim cinsinden size genişlik verebiliyor olması. Birazcık daha küçülterek bakalım. Gördüğünüz gibi sayfanın tamamını yazıcıda olması gerektiği şekilde görebiliyoruz. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Ben bu sayfanın ortasında, A dört sayfasının ortasında bu sütunun veya bu sütunların genişliğinin on altı buçuk değil, on yedi nokta altmış dokuz değil de on yedi santim olmasını istiyorum. on yedi yazmanız yeterlidir. Santim yazmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi sütunun genişliğini ve veya siz birden fazla sütun seçerek onların genişliğini santim cinsinden ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki sütunları ise birden fazla seçeyim tekrar. Satır yüksekliğini, pardon satırları sıfır virgül kırk dört santim değil de sıfır virgül beş santim olarak ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut büyük bir yazıyı ben bu yazının beş santim değil de altı santim olarak burada bu hücrenin bulunmasını isteyebilirim. Sayfa düzeninde bu tür ayarlamaları yapmak daha kolay olduğu için sayfa düzeni diye ayrı bir görünüm tasarlanmış durumda. Özellikle belli bir boyutta bir yazı yazdıracaksanız bir hücrede sayfa sonu ön izleme değil de sayfa düzeni kullanmanız daha mantıklı çıktı alırken, ama sayfa sonu ön izleme size şu avantajı tanır. Birden fazla sayfanızın olduğunu düşünün ve P D F'e aktaracağınızı düşünün. Kaç sayfa çıktığını, her sayfanın başının sonunun neresi olduğunu görebilirsiniz. Ee, bu da Verilerin e, bir sonraki sayfada e, nerede görünmesini istediğinize bağlı olarak ayarlama yapabilmenizi sağlar. Örneğin ben buradaki şeyi ayın beşine kadar çekmek istiyorum mesela tarih olarak. Hemen şöyle yapıyorum. Ayın beşine kadar sayfa ikiyi sadece ayın beşine kadar olan kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Ama sayfa düzeninde daha çok bu sayfa sayfa düzeni için uygun değil. Sayfa düzeninde daha çok e, santim cinsinden çıktı üzerinde oynamalar yapabilmek için işlem yapabilirsiniz. Ayrıca sayfa sonu ön izlemede sayfanın boyutlarını nereye kadar kısmı içermesi gerektiğini kendiniz e, ayarlama yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, yeni Excel videolarını çekmeye devam edeceğiz. İyi günler diliyorum.